Kullarımla yalnız bırakmayan siz aziz cemaatimizden de Rabbim ebeden razı olsun. Kullarımla yalnız bırakmayan siz aziz cemaatimizden de Rabbim ebeden razı olsun. Yüce Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'de Estaizu billah kullu nefsin zâlikatul mevut thumme turca'un Her can, her nefis ölüme alacaktır. Sonra bize döndürüleceksiniz buyuruyor. Bizler de Rabbimizin bu emrince şu an musallamızda bulunan merhumu ve merhumeleri Rabbimizin sonsuz, kudursuz rahmetine, merhametine gönderiyoruz. Rabbi Teala onlara rahmet eylesin, merhametiyle muamele eylesin. Çıkmış oldukları bu ahiret yolculuğunda Kur'an-ı Azimuşşan'ı kendilerine en iyisi yol yoldaş eylesin. Geride bıraktıkları kederli ailelerine, yakınlarına, sevenlerine, eşlerine, dostlarına, Sabırların en güzelini insan ve ikram eylesin. Ne diyor merhum şair? Ne ilersin ölüm herkesin başında. Uyudun, uyanamadığın olacak. Kim bilir nerede, nasıl, kaç yaşında bir namazlık salgılatın olacak. Hakkı misali o musallat dışında. Merhumun da dediği gibi bizden nerede, ne zaman, ne şekilde öleceğiz bilmiyoruz. Fakat bütün nefesi iğne tabanlarından eylesin. Salim amel işleyenlerden eylesin kısacık dünya hayatımızı imanımızla, Kur'an'ımızla tamamlamayı nasip eylesin. <laughs> Kıymetli Hazirun, birazdan namazlarını kılacağımız merhum ve merhumeler, sizlerden üstü şehadet helallik beklerler. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam, ölenlerinizi hayırla yad edin buyuruyor. Bu anlamda merhum beyefendiye ve merhum mehanefendiye sizlerin arasında yaşarken hali hazırda Efendim kendilerini nasıl biliriniz? <laughs> Onların mümin, muvahhid, mümine ve muvahhidi olarak bir hayat sürdüklerine şahitlik eder misiniz? <laughs> Dünyalık ve ahirete müteallik haklarınızı helal eder misiniz? <laughs> helal eder misiniz? <laughs> helal eder misiniz? <laughs> haklarınızı helal eder misiniz? Haklarınızı helal eder <laughs> misiniz? Rabbi Teala ta helalliklerinizi ve üstü şehadetlerinizi kabul eylesin. Kıymetli <laughs> <Cibet> Hazirun <laughs> cenaze namazına geçiyoruz efendim ama evvelinde Kısaca hatırlatalım ki her zaman kılınan bir namaz olmadığı için hatırlatmakta fayda var Her ibadette olduğu gibi cenaze namazına da niyetle başlıyoruz. Niyetimizi namaz öncesinde hep birlikte yapacağız inşallah. İlk tekbiri alıp ellerimizi bağladıktan sonra Subhaneke duasını ve celle fena ibaresiyle birlikte okuyoruz. İkinci tekbirde Allahümme salli, Allahümme malik duaları Üçüncü tekbirde bilenler cenaze duasını bilmeyen kardeşlerimiz var ise onun yerine kurut duaları diye bildiğimiz duaları. Yahut Rabbena Atina, Rabbena Ufirli duaları ya da Besmele çekmeden Fatiha suresini dua mahiyetinde okuyabilirler. Dördüncü tekbirden sonra selam verip namazımıza eda etmiş olacağız inşallah. Rabbim şimdiden kabul edersin. Buyurun efendim cenaze namazı. Merhum Mustafa Bozkurt Bey Efendi'nin cenaze namazını kılacağız. Buyurun birlikte niyet edelim. Allah için namaza, Resulullah için salavata, meyyit için duaya, her kişi niyetine uydun hazır olan imama. Allahu Ekber. الله أكبر. الله أكبر.

Allah için namaza, Resulullah için salavata, meyyiteler için duaya, hatun kişiler niyetine uydum hazır olan imam. Allahu Ekber. Allahu Ekber. الله اكبر Allah'u Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Merhumum ve merhumelinin kulları için, cümle geçmişlerimizin ruhu için, müce Allah'ın rızası için El Fatiha.